Selamlar dostlarım. Bundan önceki V I P masada bir tık yani kazanmıştı, çok güzel olmuştu. Çift koltuk uğurlu geldi, bir daha bir çift koltuk yapıştıracağım. Tabii şu çocuğu da pek sevmiyorum. Olsun, bu hafta aman aman öyle güzel gidiyor ki, öyle güzel öyle güzel. Tamam. Ee, bir blackjack'e yine yan bahis alacağım. Blackjack gelmediği sürece almıyorum. Net bakiye var çünkü. Belki bu sefer kazandırır. Ne diyorsun lan? Artık beni... Oh, it's okay. Artık tanıyorlar amına koyayım kırmızı kartla oynamak istediğimi.
Let's check
Hadi oğlum yap bir güzellik. Güzel. Burada bir...
This is twenty years.
Keşke Aslı buraya böyle bir ters bir şey yapsaydın. Şöyle. Gözlüklü.
So twenty and fifteen. Extra.
Evet.
So eighteen.
Abi burası zaten yirmi deniyorum. Belki bir tane de üç ya da iki verse.
It's a hit and so eighteen.
Hadi be.
fourteen. Solid
Ananın. Şimdi bir yedi istiyorum senden kankacığım.
Hit fourteen. Too many.
yirmi yapma onu be.
Which is eighteen.
Tamam güzel.
This round is also
Ulan kalsaymışım. Kalsaymışım oynam onu başka zaman oynayacağız. Kalsaymışımı sonra. Şu an Blackjack oynuyoruz abi.
best case.
Kötü. Tamam.
Three spades for dealer and a fourteen.
üç, on üç, yirmi üç.
seventeen. Stand.
Olur mu acaba? on üç. yirmi üç kankam.
thirteen. Thousand shells and ten busts. My congratulations.
Nice.
So victories.
Evet. Şimdi bir sigarayı hak ettim.
Next best place. Good luck.
Kötü. Baya kötü hem de. Çok kötü. Kankam ne yaptın? Oraya on verme ananı sikeyim ya.
Jack spades. sixteen zeros. But seventeen.
Hadi ver oraya bir yedi sekiz lan.
seventeen are hitting us.
Asın arkasına on veriyorsun ama verme bu sefer. Vermedin, şimdi altıyı verdin sen oraya, bak şimdi bak. Hadi be.
Extra and sixteen.
Amına koyayım. Ne, ne lan bu? Kankam bir dört falan, bir dört beş.
It's twenty.
Güzel. Yere ne açtın? yedi ve daha küçüğü.
sixteen and twenty.
Hadi oğlum.
And twenty for dealer.
Siktir.
Fortune C number five. Your next best please.
Bir tur tek koltuk.
Best close.
Evet.
Large.
Çok güzel. Çok güzel.
And congratulations.
Eyvallah. Tam zamanında tek koltuğa düştüm. Tam zamanında. O zaman yan bahis. Şimdi bir perfect pair'in yok mu kankam?
Back with the cards.
Bir perfect pair vermedin mi be? Hadi gözlük yap bir güzellik. Üçlü de olur. Fena değil. Ay hadi be. sekiz dokuz on tamam. Tamam.
They have the right cards. You know, it's three. Seven and eighteen minutes.
Şuraya bir sekiz.
Stands.
sekiz oğlum.
It's just love.
Ay sakın. Küçük küçük küçük.
forty.
Vur onluyu be.
On eighty.
Olur bu şekilde olur.
Pushing one. Winning round fifty.
Evet.
Lemon bets.
Güzel. Güzel. Bir perfect pair ver, bir şey ver be.
And so he has eight. thirty hits. twenty-one.
Oy.
twenty stands. He has eight compliments.
Çok güzel. Abi <laughs> ne oldu?
Two rounds.
Ne oluyor bugün? O zaman görüşürüz kankam. Gözlük sen yine mi kazandırdın bana? Çok teşekkür ederim. Bir dahaki V I P'de görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye.